Ya sen nasılsın?
İyi.
Kitap okumayı seviyor musun? Çat pat. Çat pat diyorsun, anladım. Yani okulda okursam okuyorum. Diğer türlü pek kitap okumayı okumuyorum diyorum. Doğru mu?
Aynen.
Tamam. Şimdi şunu durduralım. Yayınımıza geç sen yavrum. Şimdi Berat. Tamam. Sana ben buradan bir sayfa açtıracağım. Artık hangi sayfa olursa önemli değil. Onu normal okumanı isteyeceğim. Ben burada kilometre tutacağım. Buraya anlaştık.
Tamam.
Anlaştık değil mi?
Hı hı.
Hızlı okuyacağım diye uğraşma. Normal oku. Sonra ben sana bir teknik göstereceğim. Tamam mı? Ondan sonra o teknikle okuyacağım. Anlaştık?
Evet.
Tamam. Şimdi al kitabı. Ben bir sayfa açayım sana. Mesela kolay mı olsun? Mesela şu daha kolay gibi geliyor bak. Tamam mı? Bak ben bu basit. Şuradan sayfayı gösterelim. Sayfamız şu. Kaç satır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 diyelim hadi. Yarım da olsa. Şimdi dakika kuracağız. Bu sayfa. Tamam mı? Ben başladığında başlıyorsun. Bittiğinde bana bitti diyorsun. Anlaştık?
Tamam.
Hızlı okuyacağım diye uğraşma. Ben sana şimdi normal ne kadar okuyacağım bunu not edeceğiz buraya. Tamam mı? Bir teknik ne kadar okuyacağım onu test edeceğiz. Hazır. Başla.
Bunu anlatsan da
Bekle. Şimdi bunu normal okumanı isteyeceğim. Bana okumanı istemeyeceğim. Yani kendi öyle okumanı isteyeceğim. Anlaştık? Ben sesli okumanı istemiyorum. Ben burada sıfırlıyorum. Normal şekilde okumanı istiyorum. Yani sessiz bir şekilde. Gözlerinle. Tamam. Hazır mısın? <clears throat> Şimdi arkadaşlar, bu arkadaşım bu kitabı hiç okumadı. İlk defa okuyor. Hemen notumuzu alıyoruz.
Şimdi arkadaşlar arkadaşımıza soracağız. Kitap okumuş olduğun o sayfayla ilgili anlatabileceğin bir şeyler hatırlıyor musun? Hatırladığın kadar anlat. Hatırladığın bir şey varsa saniye tutacağım. Hatırlıyor musun? Bir şeyler hatırlıyor musun? Hiçbir şey hatırlayamıyorsun. Şimdi kendisine sorduk. Kardeşimiz hiçbir şey hatırlayamadığını söyledi. Bir drone'umuz olduğunu düşünelim. Drone'u biliyorsun değil mi? Drone'u biliyorsun. Şimdi drone'umuzu biz bu mahalleden, bulunmuş bu mahalleden hareket ettirdik. Tamam mı? Nereye doğru diyelim? Köprüye doğru. Köprüye doğru diyelim. Tamam mı? Sen o ışıkları, o köprüyü görmedin. Şey var ya, petrol var. Petrolün orada bir tane üst geçit var. Biliyorsun değil mi? Biliyorsun. Üst geçiti. Petrol var. Şimdi biz bu drone'u buradan kaldırdık beraber. Bakıyoruz şimdi. Aa, üst geçit var. Tamam mı? Yanında petrol var. Az ileride ne var? Eski otogar var. Tamam mı? Baktık ki az ileriden cami gözüküyor. İleride. Ahmetoğlu Camisi gözüküyor. Tamam mı? Şimdi sen oraya hiç gitmedin ama. Ne etmişsin? Gitmişsin, gitmişsin, gitmedin. Şimdi ben sana Berat camiye git desem. Misal. Veya Berat otogara, eski otogara git desem. Hiç gitmeyen birine göre yabancılık çeker misin? Yani yabancı çeker misin hiç gitmeyen birine göre? Çekmezsin. Çünkü daha önce gördün. Nerede olduğunu biliyorsun. Otogarın nerede olduğunu biliyorsun. Üst geçidin nerede olduğunu biliyorsun. Doğru mu? Doğru. Şimdi o drone aslında bizim gözlerimiz. Tamam mı? Hiç gitmediğin bir yer, hiç okumadığın kitaptaki o sayfa. Anlaştık mı? Bizde şöyle bir kanunumuz var. Drone gitti ya, bilirsin dronlar fazla havada kalamazlar. Bazı dronlar, mesela basit dronlar diyelim, fazla havada kalamaz. Mesela ne olur? 8 dakika olur. Misal 5 dakika olur. Dronları bilirsin, görmüşsündür. Fazla bizim drone'umuz oraya gittiği gibi yanımıza geri gelecek. 30 satırdan daha fazla olan bir satır ayarlayacağım. Mesela evet arkadaşlar, şimdi şu sayfayı hiç Berat okumadı.
Arkadaşımız okumadı. Arkadaşımız bu sayfaya şimdi 7 saniye göz gezdirecek. Bu 7 saniye içerisinde gözü buradan başlayacak, aşağı gelip daha sonra yukarıya gelmesi gerekiyor. Anladın mı? Ve ona şunu isteyeceğim. Kitabı okurken bir niyet isteyeceğim kendisinden. Mesela niyet ettim. Rabbim yani buradaki faydalı ilmi almaya gibi bir niyet. Kafandan bir niyet veya kalbinden niyet edebilirsin. Sorun değil. Tamam mı? Daha sonra sayfayı bu şekilde okuduğunda ondan şunu isteyeceğim. Sayfayı okuyacağı sayfayı normal tutmayı, okumayacağı sayfayı dik tutmasını şu şekilde isteyeceğim. Gözüküyor mu? Sanırım gözüküyor. Çünkü arkadaşımız kitap okuduğu zaman bu sayfayı okurken diğer sayfaya da gözü kaydığından dolayı maalesef aynı şekilde frene, arabayla giderken frene basmak gibi, el freni çekerek gitmek gibi bir durum söz konusu oluyor. Yeterli hızlı alamıyor. Bu şekilde yaptığında arkadaşımız bu şekilde okumasını isteyeceğim. Şimdi kendisine veriyorum. Şimdi ilk önce bu sayfaya 7 saniye gözlük gezdireceksin. 7 saniye sonra elini böyle kapatacaksın buraya. Anlaştık mı? Ben başladığımda başlayacaksın, ben kilometre tutacağım. Anlaştık? 7 saniye sonra böyle yapıyorsun ama bakmıyorsun kitaba. Anlaştık mı? Bu şekilde. Hadi bakalım. Okurken de bu şekilde okuyorsun. Mesafeni ayarla. Bir şey daha isteyeceğim. Okurken ağzını hani kıpırdatıyorsun ya. Ağzını kıpırdatmadan okumanı isteyeceğim. Ağzını kapatarak, burnundan nefes alaraktan hafif isteyeceğim. Becerebilir misin? Yapabilir misin? Zor olur mu? O sayfayı tutuyorsun. Aynı bu şekilde. Hazır ol. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kapat. Kapat. Elinden. Tamam. Süpersin. Şimdi hemen saniyeni ayarlıyorum. Sıfırladım. Hazır mısın? Başlatıyorum. Başladığında çekiyorsun. Hazır. Kitap mesafeni ayarla. Fazla kafanı eğme. Kafan dik olsun. Bu çenen şöyle dik olsun. Kafana eğik olmasın aşağıya. Ha, şu şekilde. Aferin. Çok güzel. Çok güzel. Bu şekilde. Şuradan şekli arkadaşımızı göstermeden gösterebilirsek inşallah. Hı. Tamam. Hazırlan. Hazır. Başla. Mesafe fazla olmasın. Şöyle. Yeter.
Biz buna 52 diyelim. 31 satırı 1 dakika 52 saniye artı 7 saniyede bizim göz gezdirmemiz vardı. Eşittir 57, 58, 59. 1 dakika 59 saniyede 31 satır okudu arkadaşlar. Arkadaşımız. Yani tekniksiz okumuş olduğu satıra göre daha iyi bir rekor okudu maşallah. Bekliyor muydun kendinden? Peki anladın mı? Anlatabilir misin?
Azıcık.
Dur. Sıfırlayayım. Bir bak, anlat bakalım ne kadar anlatabileceğim bize hadi. Dinliyoruz. Anlat bakalım.
Zeki abiyi sevmediğim için sevmediğimi söyledim.
Hı hı.
Sinirli oldu.
Hı hı.
Zeki abi ayağa kalkıp ona
Anlatırken çenen böyle dik olsun. Bak ha, duyguların şeyde olsun ha. Evet. Daha dikkatli olsun. Evet. Ana dinliyorum ben seni.
Zeki abi biraz ona kızmış.
Kızmış, tamam. Bu kadar. Durduralım biz. Yani biraz geç durdum gene. 27 saniye kadar bir anlatımı oldu. Diğer 30 satırda hiçbir şey aklına gelmedi arkadaşlar. Doğru mu? Sence hangi yöntem daha iyi? Senin yöntemin daha iyi, bu yöntem daha iyi. Bu teknik daha iyi değil mi? Hoşuna gitti mi?
Aynen.
Yapabilecek misin inşallah?
İnşallah.
Bak ne kadar fark var görebiliyor musun? 15 saniye fark var. 15 saniye daha erken okudum.